Süper Lig'de 5 takım dışında şampiyonluk sevinci yaşayabilen takım yokken Başakşehir Kulübü ile şampiyonluk yaşayan, yeteneğiyle 17 yaş kategorisinden beri milli takımın formasını terleten Duško Tosic, Ahmet Çalık, Taylan Antalyalı, Michel Landel, Alexander Hleb gibi oyuncuların olduğu Gençler Birliği kadrosunda en dikkat çekmeyi başaran isim İrfan Can Kahveci'ydi. O zamanlar henüz 19 yaşındaydı. Dikkat çekmeyi başaran ikinci isim olarak da arkasından Ahmet Çalık geliyordu. İki oyuncu için de Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş olmak üzere tüm takımlar talip durumdayken Ahmet Çalık tecrübesiz haliyle Galatasaray'a gitti. Birçok insan Ahmet Çalık'ın potansiyelini kullanamadığını düşünüyor. İrfan Can ilk olarak doğru hamleyi tam da burada yaptı. Oturaklı bir takıma gitmedi ve hikayesi Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapmaya kadar uzandı. Türk futbolunun ve transferin gözbebeği Fenerbahçe'nin de yeni transferi olan İrfan Can Kahveci'nin hikayesine geçebiliriz. Ancak hikayeye geçmeden önce şunu belirtmek isterim ki yeni büyüyen bir kanal olduğumuz için desteğinize ihtiyacımız var. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İrfan Can Kahveci 15 Temmuz 1995 yılında Çorum şehrinde doğan İrfan Can, ailesinin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi bir ev hanımı iken babası da Ostim'de, yani Ankara'da bulunan Orta Doğu Sanayi ve Ticaret Merkezi'nde bir motor ustası olarak çalışmaktaydı. Oldukça afacan bir çocuk olan İrfan, ilkokul 1. sınıftayken bir arkadaşının Gençler Birliği takımının altyapısında top koşturmasından oldukça etkilenmişti ve özenerek bir gün kendisinin de futbolcu olacağının hayalini kurmaya başlamıştı. Eve gittiği zaman bu durumdan babası Hacı Bektaş Kahveci'ye bahsetti. Babasının aklında iki düşünce vardı. Birincisi her ailenin özellikle düşündüğü çocuğunun kötü alışkanlıklardan uzak durması. İkincisi de ya bir gün gerçekten profesyonel futbolcu olursa. İrfan Can'ın arkadaşının Gençler Birliği altyapısında oynadığı ve de Gençler Birliği Kulüp Başkanı olan İlhan Cavcav'ın Real Madrid'e, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a ve Beşiktaş'a oyuncu satıp Türk futboluna iyi bir altyapıyla hizmet edilmesinden dolayı seçtikleri takım Gençler Birliği oldu. 3 ay boyunca seçmelere gitmeye devam etti ve güzel çalımları, iyi performansları, iyi olan tekniği sayesinde sonunda altyapıya katılma hakkına sahip olmuştu. İrfan Can 1995 doğumlu ancak takıma katıldığında 95 doğumluların bir grubu yoktu. O da kendisinden büyüklerle, yani bir üst yaş grubuyla antrenmanlara çıkıyordu ve yapabileceklerinin farkında olmadığı için sol bekte görev alıyordu. O dönemlerde çok hızlı ve hırçın bir oyuncuyken ergenlik döneminde yaşadığı kilo alma problemleri nedeniyle hızının düştüğünü söylüyor. Zaten artık sol bekte değildi, bir ofansif orta sahaydı.
O dönemlerdeki futbol aşkını İrfan Can şöyle açıklıyor. Futbol oynamayı çok seviyorum. Sadece antrenmanlarda veya maçlarda değil, hayatın her anında futbol oynamaya çalışıyorum. Bu yüzden evde çoraplarımı birleştirip top yapardım ve onunla sanki bir maçtaymışım gibi oynardım. Futbola böyle derin bir şekilde bağlı olan İrfan Can, Gençler Birliği alt yaş kategorilerinde kendisini ilk defa özel bir oyuncu hissetmişti. Hissetme sebebi de A takımla antrenmana çıkmayı başaran birkaç altyapı oyuncusundan biri olmasıydı. Onun için başarı grafiği yükselmeye devam ediyordu ki bu ilk defa milli takım alt yaş kategorilerinde forma giyebilmesini de sağlamıştı. Sene 2013'tü. İrfan Can 17 yaşındaydı. Artık isteklerini bir bir gerçekleştiriyor ve A takımla profesyonel bir maça çıkma hayali kuruyordu. Gençler Birliği Kulübü onu henüz hazır görmediği için 3. Lig ekiplerinden Hacettepe Spor'a kiralamıştı. Bilenler bilir, Türkiye'de alt ligler teknik ve taktiklerden daha çok mücadelenin üst düzey olduğu yerlerdir. İrfan Can da ilk gittiği yılı şöyle anlatıyor. Aslında yaşımın 17 olmasına rağmen teknik özelliklerimin yanında vücudumu da iyi kullanan bir oyuncuydum. Elbette başlangıçta birkaç maçta çok zorlandım ama bu duruma çabuk alıştım. Sonrasında bu mücadeleler sayesinde fiziğimi geliştirebiliyorken zor durumlarda da tekniğimi ortaya koymayı öğrendim. Her şey yolunda gitmiş olmalı ki İrfan Can o sezonu Hacettepe'de genç yaşına rağmen 6 gol atarak geçirmişti. Ligi 3. sırada tamamladılar ve üst lige çıkmak için playofflarda oynamayı garantilediler. Playoff serüveni de hatasız geçince İrfan Can kiralık gittiği takımla ilk şampiyonluğunu yaşamış oldu. Kendisini Sergen Yalçın'a benzeten insanların çok sayıda olduğunun yanı sıra Ronaldinho ve Alex de Souza'yı da idol olarak gören yıldız adayı, üst lige çıkma başarısının ardından Gençler Birliği Kulübü'ne geri çağrılmıştı. 3 yıl boyunca oldukça iyi performanslara imza attı. Avrupa kulüpleri ve Türk kulüpleri tarafından da dikkat çekmeye başlamıştı. Dönemin başkanı Cavcav, İrfan Can uzun zamandır iyi performanslar gösteriyor. Transferde isminin gündeme gelmesi de bunun en önemli göstergesidir açıklamasından sonra Fenerbahçe ve Galatasaray'dan 6 milyon euro bonservis isteyip Başakşehir'le 1 milyon 600 bin euro ve sonraki satıştan %10 pay alınacak şekilde anlaşıldığını, İrfan Can bizim altyapımızda yetiştirdiğimiz değerli bir evladımız. Futboluyla her zaman gururumuz oldu. Başakşehir ve sonrasında da bu böyle olacak. Gençler Birliği onun yuvasıdır. Bu kararın kendisi için de kulübümüz için de hayırlı olmasını dilerim sözleriyle medyaya duyurmuştu. Başakşehir Kulübü'nde bir değişim vardı. 2014 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyespor adından çıkıp Başakşehir Futbol Kulübü olmuşlardı. Yapılandırmanın yürütme döneminde ilk transferler sağ bekte Junior Caiçara, Altınordu'da parlayan ve iyi bir fiyata satılan Cengiz Ünder, Premier Lig'de zirveye oynayan takımlarda forma şansı elde eden Emmanuel Adebayor'un yanı sıra büyük takımların elinden alınan İrfan Can Kahveci olmuştu.
İlk sezonunda Başakşehir takımı zirveden sadece 4 puan geride bulunarak şampiyonluğu Beşiktaş'a kaptırmıştı. İrfan Can Kahveci 21 yaşında olduğu için bu zorlu serüvende pek süre alamadı. O sezon 49 maç oynayan Başakşehir Kulübü adına toplamda 16 maça çıkarak bir gollükte katkı sağladı. Tabi ilk senesi büyük bir takıma alışma ve bir sürü yetenekli oyuncunun arasında kendisini ispatlamaya çalışmakla geçmişti. Ligde ikinci olunduğu bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için ön elemeye gidilmiş ancak elenen Başakşehir UEFA'da boy göstermişti. 2017-2018 sezonu onun için biraz daha gelişim gösterdiği sezon olmuştu. Başakşehir Kulübü toplamda 48 maça çıkarken İrfan Can da 33 maçta 2 gol 3 asistle bir sonraki sezon ilk 11'in bir parçası olacağını hissettirmişti. Bir sonraki sezon zaten kadroda ilk 11'e yazılan ilk isimlerden biri haline geldi. Takımın uyumu, Demba Ba, Arda Turan, Emre Belözoğlu gibi oyuncuların katkılarının yanı sıra İrfan 37 maçta 4 gol 5 asistlik bir performansa imza attı. Tabi yine de yeterli olmadı. Bu sefer de Galatasaray'ın 2 puan gerisinde şampiyonluk kaçmıştı. Ertesi sezon Okan Buruk'un gelişiyle öncelikle Roma ve Borussia Mönchengladbach gibi takımların bulunduğu UEFA Avrupa grubundan birincilikle çıkılmış, sonrasında ise Süper Lig'in şampiyonu olunmuştu. İrfan Can Kahveci takımının işleyişi adına en önemli oyunculardan biriydi ki Avrupa takımları artık Başakşehir'in kapısındaydı. Sevilla ve Marsilya gibi çeşitli takımların radarına giriyordu. Yeni sezon için kariyerinde ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek olan İrfan oldukça heyecanlıydı. Şampiyonlar Ligi grup müsabakasında Leipzig'e 4-3 yenildikleri maçta takımı adına attığı 3 golü de ceza sahası dışından atarak Wayne Rooney'nin ardından Şampiyonlar Ligi'nde ceza alanı dışından hat-trick yapan ikinci oyuncu olmuştu. Yapılan bir gol sevincinde asker selamı verdiği için UEFA tarafından kınanan İrfan Can, "Üstümüze çok gelinmişti. Kesinlikle pişman değilim. Yaptığım kötü bir şey değil. Biz sadece teröristlerle mücadele eden askerlerimize destek veriyoruz" diye cevaplayarak hem Başakşehir'de hem de milli takımda çaktı selamını. Yüreği de futbol kadar büyük olan İrfan Can Kahveci, yürüdüğün yol ardına kadar açık olsun.